Merhaba arkadaşlar, ben Aysel Kutruza, birinci sınıf BESYO öğrencisiyim. Sizlere bu videomda basketbol tekniklerinden top sürme, dribbling, pas ve şutu anlatacağım. Top sürme dörde ayrılır. Yavaş ve hızlı top sürme, alçak top sürme ve yüksek top sürme diye dörde ayrılır. Yavaş ve yüksek top sürmede ise daha çok antrenmanlarda ve ısınmada kullanılır. Bu şekilde. Alçak ve hızlı top sürmede ise daha işte rakibi görebilmeyi sağlar ve daha hızlı gitmemizi sağlar rakip sahaya ve bu şekilde. Evet. Pas çeşitlerine geçiyorum. Bir göğüs pası var. Yani göğüs pası da parmak uçlarım topta, gözlerim karşıda, vücudum kırık ve atıyorum. İkinci de yerden pas var. Yerden pasta hangi ayağımı kullanacaksam o ayağımı öne atacağım ve bu şekilde atacağım ama göğüsten çıkacak, o da göğüsten çıkacak. Üçüncüsü ve son olarak da şutu anlatacağım. Şut ise yine gözlerim karşıda. Bu sefer ellerim havada. Hangi elimi kullanacaksam topun altına koyacağım ve bilekten çıkacak top. Dirseğim de omuz hizamda, ayaklarım omuz hizamda, vücudum kırık. Dengemi sağlamak için bir hangi ayağımı kullanacaksam o ayağımı öne atacağım ki dengemi sağlayabileyim. Şimdi sizlere gösteriyorum. Bir daha göstereceğim. Sekeceğim ama. Sektim de gördünüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.